Canlarım selam, hepiniz VIP Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. 50 günde TYT Fizik kampımızın soru çözümlerine devam ediyoruz. Bugünkü konumuz öz kütle olacak. Önce kütle ve hacimle ilgili gerekli kavramları iyice pekiştirelim. Sonra öz kütleye geçeceğiz. Hadi bakalım, soru bankamızdan madde ve özelliklerinin test 1'ini açtıysanız dersimize yüksek bir enerjiyle başlayalım efendim. Birinci soru bize diyor ki katı, sıvı ve gaz halindeki maddelerle ilgili olarak hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Hem katı hem sıvı hem de gazlar için %100 doğru olması gereken bir şey arıyoruz. Diyor ki kütleleri ekleme ya da çıkarma yapılmadığı sürece sabittir diyor. Şimdi canlar, kütlenin tanımı neydi? Maddenin değişmeyen miktarına kütle denir. Şimdi benim elimde diyelim işte bir şişe su varsa, bu şişenin içerisinde x tane H2O varsa, yani su molekülü varsa, ben bunu dünyanın neresine götürürsem götüreyim x tane su molekülü var. Uzayın neresine götürürsem götüreyim x tane su molekülü var. Dolayısıyla bunun içerisine biraz daha su eklemediğim sürece ya da bunun içerisinden biraz su çıkartmadığım sürece kesinlikle kütle ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Dolayısıyla birinci yargı katı, sıvı ve gazlar için kesinlikle doğrudur. Ekleme ya da çıkarma olmadığı sürece kütle asla değişmez. Hacimleri ekleme ve çıkarma yapılmadığı sürece sabittir diyor. Hayır, çünkü hacim maddenin sıcaklığına da bağlı olarak değişir. Diyelim elimizde bizim bir metal var. Bizim bu metalimizin sıcaklığı, örnek veriyorum, 10 santigrat. Eğer biz buna biraz ısı verirsek ne yapacak? Bu genleşecek. Genleşmek ne demek? Artık bunun tanecikleri daha fazla titreşmeye başlayacak. Şimdi hacim dediğimiz şey maddenin uzay boşluğunda kapladığı yere hacim deniyor. Dolayısıyla bu 10 santigrat sıcaklığındayken bunun tanecikleri işte şu boyutlarda titreşim yapıyorsa, hafif titreşimler yapıyorsa, ben bunun sıcaklığını diyelim 80 dereceye getirdiğimde bu taneciklerin titreşimleri artacak. Daha fazla titreştikleri için daha fazla yer kaplayacaklar. Yani bunun sıcaklığını arttırdığımda ne olacak bu? Örnek veriyorum, şu kadar genleşecek ve büyüyecek. Dolayısıyla maddeye ekleme ya da çıkarma yapmamama rağmen sıcaklığıyla oynayarak onun hacmini azaltabilirim ya da arttırabilirim. Dolayısıyla sıcaklıkla değişebiliyor hacim. Yani ekleme ya da çıkarma yapmadığım halde hacmi sabit kalmıyor. Sıcaklığını değiştirdiğimde hacmi değişebiliyor. O zaman bu %100 doğru değil. Eylemsizlik özelliğine sahiptir diyor. Eylemsizlik maddelerin ortak özelliğidir. Nedir başka ortak özellikler? Her maddenin kütlesi, hacmi, eylemsizliği ve tanecikli yapısı olmak zorundadır. Dolayısıyla da bu da kesinlikle doğrudur. Eylemsizlik neydi? Maddelerin bulunduğu durumu koruma isteğine biz eylemsizlik diyorduk. Cevabımız 1 ve 3, yani C şıkkı. Bir fizik öğretmeni madde ve özellikleri ünitesine giriş yapmak için öğrencilerine aşağıdaki soruları yöneltiyor. Buna göre öğretmenin derse böyle bir giriş yapmasının temel amacı Aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Öğretmen demiş ki hangi cisim 5 kilogramdır? Şimdi çocuklar bir düşünün, ne demek istiyor? Hangi cisim 5 kilogramdır? Ya düşünürsün, her şey 5 kilogram olabilir. Bir tahta 5 kilogram olabilir. Bir domates 5 kilogram olabilir. Bir kitap 5 kilogram olabilir, değil mi? Her şey 5 kilogram olabilir. Demek ki biz 5 kilogramdan yola çıkarak onun tahta mı ya da işte ne bileyim kitap mı olduğunu falan anlayamayız. Doğru mu? Peki hangi sıvı 3 litredir? Ya şimdi 3 litre olan zeytinyağı olabilir, su olabilir, alkol olabilir, her şey olabilir. Demek ki biz hacminden de yola çıkarak onun hangi sıvı olduğunu anlayamayız. Öğretmen bunu anlatmaya çalışıyor. Üçüncüsü, hangi sıvı 100 santigrat derecede kaynar dediğinde biz diyeceğiz ki normal şartlar altında su 100 santigratte kaynar. Yani alkol 78'de kaynıyor mesela ama su 100'de kaynıyor. Demek ki ayırt edici bir özellik bu. Yani her madde 100 santigratte kaynamıyor. Su 100 santigratte kaynıyor, alkol 78'de kaynıyor. Yani biz buna bakarak maddenin su mu ya da başka bir sıvı mı olduğunu anlayabiliyoruz. Biz bu özelliklere ne diyoruz? Ayırt edici özellik. Yani ayırt edici özellikten yola çıkarak biz onun hangi madde olduğu hakkında fikir sahibi olabiliyoruz. Öğrencilerin büyük bir kısmı ne diyecek bu soruya? Hocam sudur diyecek. Çünkü yüzde kaynıyorsa o sudur diyecek. Peki hangi metalin öz kütlesi 13,6 gram bölü santimetre küptür? Öz kütle de maddeler için ayırt edici özelliktir. Civanın öz kütlesi 13,6'dır. Dolayısıyla öğrenciler burada da buna işte hocam bu demirdir, bu bakırdır demeyecekler. Diyecekler ki normal şartlar altındaysa bu civadır diyecekler. Çünkü civanın öz kütlesi bu. Yani biz ayırt edici özelliklerden yola çıkarak maddenin türünü anlayabiliyoruz. Öğretmenin buradaki sorusunun amacı budur. Fiziksel niceliklerin birimlerinin ifade edildiğini göstermek değil amacı. Ünite içerisinde görecekleri kavramları göstermek değil. Maddenin farklı hallerde, yani katı, sıvı, gazla ilgili bir şeylerden bahsediyor mu? Hayır. Madde ile cisim arasındaki ilişkiyi anlatmıyor. Hayır. Maddenin ortak özelliklerini ve ayırt edici özellikleri arasındaki farkı vurguluyor. Yani diyor ki kütle ortak özelliktir. Yani her maddenin kütlesi 5 kilogram olabilir diyor. Kütleye bakarak biz onun cinsini söyleyemeyiz diyor. Her maddenin hacmi 3 litre olabilir diyor. Hacmine bakarak biz onun cinsini söyleyemeyiz diyor. Bunlar ortak özellik diyor. Yani ortak özelliklere bakarak biz maddenin cinsini söyleyemeyiz diyor. Ama ayırt edici özelliklere, kaynama noktası ayırt edici özellik, öz kütle ayırt edici özellik. Bunlara bakarak maddenin türüyle ilgili yorum yapabiliriz diyor. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı oldu. Dikdörtgenler prizması şeklindeki K cismi ve küre şeklindeki L cisminin boyutları veriliyor. Bunların hacimleri arasındaki oran bana soruluyor.
Dikdörtgenler prizmasının hacmini bulabilmek için ne yapacağız? 3 tane boyutunu çarpacağız. Yani tabanının 4, yüksekliği 5, işte eni de 10 diyelim. 4, 5 ve 10'u çarptığımızda biz bunun hacmini bulabiliyoruz. Hemen yapalım. 4 çarpı 5 çarpı 10 diyoruz. Çarpmamıza gerek yok. Sadeleştirme işlemi yapacağız. Bölü diyeceğiz. Kime böleceğiz bunu? L cisminin hacmine. Peki L cismi ne? Bir küp. Dolayısıyla pardon bir küre. Kürenin hacmi nedir? 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp şeklindedir. Buradaki pi'yi 3 alınız dediği için ben buraya 3 yazdığımda buradaki 3'ler gidecek. Buradaki 4'ler de bu şekilde gidecek. R küp yani yarıçapın küpü. 5'in küpü. Yukarıda ne var? 5 kere 10 var. 5 çarpı 10 yazacağım. Aşağıda ne kaldı? 5 üzeri 3. Yani 5 çarpı 5 çarpı 5 kaldı. Buradaki 5'ler gitti. Onu da 5 çarpı 2 diye ayırırsak 5'i gider 2'si kalır. Burada da 5 kaldı. Cevabımız 2 bölü 5 yani A şıkkı oldu canlar. Eski zamanlarda kütlesi küçük olan ve hassas ölçümler gerektiren değerli maddelerin kütleleri keçi boynuzu çekirdeği ile ölçülürdü. Her bir keçi boynuzu çekirdeğinin kütlesine karat adı verilirdi. Bir karat 0,2 grama eşit kabul edilirdi. Dünyanın en büyük ve en değerli elmaslarından kaşıkçı elmasının kütlesi 86 karata eşit olduğuna göre kaşıkçı elmasının kütlesi kaç kilogramdır? Şimdi soru bize dedi ki 1 karat 0,2 gram dedi. O zaman orantı kuracağım ben. 1 karat 0,2 grama karşılık geliyorsa bizim burada 86 karatımız var. 86 karat kaç gram yapar diyeceğiz. Biz önce bunu gram olarak bulacağız. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımızda 2 bölü 10 ile 86'yı çarpmamız lazım. 86'nın 2 katı 172 yapar. 10'a bölersek 17,2 gram yapıyor. Ama soru bize kaç gram demediği için cevabımız burada 17,2 olmuyor. Ne diyor? Kaç kilogram diyor. Yani gramı kilograma çevirmemiz lazım. Hatırlayacaksınız 1 kilogram tam 1000 tane gram yapıyor. Yani kilogramdan grama gitmek için 1000 ile çarpıyoruz. Ama gramdan kilograma gitmek istiyorsak 1000'e bölmemiz gerekiyor. Dolayısıyla buradaki rakamı 1000'e böleceğiz. 17,2'yi 1000'e böldüğümüzde ne çıkacak canlar? Hemen şöyle yapalım. Şimdi bir tane sıfır attığımızda bu virgül buraya kayacak. Bir tane daha sıfır gittiğinde bu virgül buraya kayacak ve 0,172 olacak. Ama altta bir tane daha 10 kaldı. Bunu da götürdüğümüz zaman virgül bir tane daha gelecek ve şöyle olacak: 0,0172. Yani sorumuzun cevabı D şıkkı oluverdi. Şekilde verilen kaplardan X kabı tamamen boş ve 2 litre hacmindedir diyor. 1200 mililitre hacimli Y kabı ise tamamen su ile doludur. Y ve Z kaplarındaki suların tamamı X kabına aktarıldığında kaptan 150 mililitre su taşıyor. Buna göre Z kabındaki suyun hacmi kaç mililitredir diyor.
Şimdi öncelikle hatırlayalım dönüşümlerimizi. Litre, bir altında desilitre, bir altında santilitre ve bir altında mililitre şeklinde olacak. Aşağı doğru her bir adım 10'la çarp demektir. Yukarı doğru her bir adım 10'a böl demektir. Şöyle hatırlatayım sizlere. Yukarı doğru gidiyorsak 10'a böleceğiz. Yani 1 bölü 10'la çarpacağız da diyebiliriz. Fark etmiyor. Şimdi biz burada 2 litre diye bir şey görüyoruz. Ama soru bizden litre değil mililitre istiyor. O zaman biz litreyi mililitreye çevireceğiz. Litreden mililitreye gitmek için 1, 2, 3 adım. Her bir adım 10'la çarp demek. O zaman 10'la çarp, 10'la çarp, 10'la çarp 3 adım olduğu için 1000 ile çarpacağız. Yani 10, 10, 10, 30 yapmıyor. Her birisi çarpma şeklinde olduğu için 1000 yapıyor. O zaman biz bunun 2000 mililitre sıvı aldığını biliyoruz. Peki 2000 mililitre yazdık. Şimdi bu diyor ki ben bunu diyor döküyorum, bunu da döküyorum diyor, bu kaba sığmıyor, dışarı diyor 150 taşıyor diyor. Şimdi burası 2000'e kadar alıyor. Yani 2000 olsaydı hiç su taşmayacaktı. Peki ne kadar taşmış? 150. Demek ki toplam sıvı 2150 geliyor. Yani 2150 mililitrelik bir sıvı gelirse senin kabında 2000 ise 2000'i sığar ama 150 mililitresi dışarı taşar. E zaten soru da onu söylüyor. Diyor ki 150 mililitre diyor su taşıyor diyor. Demek ki L kabı ve M kabının toplamı 2150 yapıyor. Şimdi burada 1200 var. Tamam. 2150'den ne yapacağız canlar? 1200'ü çıkartacağız. Çıkarttığımızda 0, 5, 11'den 2 çıktı 9. Burada 1 kaldı 0. Yani 950 mililitre olmalı ki bu kapta 950 ve 1200'ü topladığımızda 2150 yapsın. 2150'yi 2000 olan bir kaba koyduğumuzda sığmayacak, 150 kadarı dışarı taşacak. Cevabımız D şıkkı yani 950 oldu. İçinde eşit kütlede su bulunan, burası son derece önemli, kaplara bırakılan K ve L cisimlerinin denge durumu ve terazilerde ölçülen kütle değerleri verilmiştir diyor. Buna göre K ve L cisimlerinin kütlesi hangileri olabilir? Yani birden fazla denememiz gerekiyor. Şimdi birinci kaba baktığımızda iki tane K var, bir tane L var ama bir miktar su var. Dolayısıyla buradaki suyun da bir kütlesi olduğu için ben buna küçük m diyeceğim. İkinci kapta da aynı miktarda su olduğunu söylediği için ben buraya da m diyeceğim. O zaman birinci kabın toplam kütlesi ne oluyor? İki tane K var, bir tane L var ve bir tane de M var. Dolayısıyla şöyle yazalım. 2 tane K artı bir tane L artı bir de su eşittir ne çıkmış? 120 gram çıkmış. İkinci kaba geliyorum. 3 tane L var. Hemen yazdım. 3 tane L artı bir tane K var. Onu da yazdım. Artı o kapta da aynı miktarda su olduğu için M yazdım ve bunun da 90 çıktığını biliyorum. Şimdi şıklardan giderek denemem gerekiyor. Şimdi birinci kapta diyor ki K cismi 40 olsun, L 5 olsun diyor. Şimdi 2 tane K, 2 tane 40'tan ne yapar? 80 yapar. Hemen buraya 80'i yazdım. Artı L'ye 5 dedi. Artı M eşittir 120.
Şimdi 85'i eksi diye attığımda 35 kalır. Yani biz buradan M'nin 35 olduğunu buluruz. Peki aynı M olduğu için buraya 35 yazarak devam edeceğim. Eğer denklemi sağlarsa tamam bu olur diyeceğim. Şimdi K yerine ne yazmıştık? 40 yazmıştık. Tamam, L yerine 5. 3 kere 5'ten burası 15 yapar. Bakalım denklemi sağladı mı? Şimdi 15, 35 tane yapar 50. 50, 40 daha 90. 90 zaten. Yani herhangi bir sorun yok. O zaman birinci yargı olabiliyor. Yani sağladı. Denklemi sağladı. İkinciye geldiğimizde diyor ki K diyor 54 olsun diyor. Şimdi bizim bir kere buradan artık şunları silebiliriz. Çünkü bu birinci yargı için yapmış olduğumuz bir denemeydi. K'nın kaç olmasını istiyor? 54. 2 tane 54 ne yapar? 108 yapar. 108 artı L kaç olsun diyor? 12 olsun diyor. Tamam. Artı M eşittir 120. Tamam. 108 12 daha 120 yapıyor. O zaman M'nin 0 olması lazım. Şimdi buradaki suyun kütlesinin 0 olma ihtimali var mı? Yok. Çünkü orada su var. Yani bir kütle var. 0 olamaz. O yüzden bu şık daha fazla denemeye gerek olmuyor. Böyle bir ihtimal yok. Şimdi üçüncü yargıya gelelim. Hemen bunu temizliyorum. Bana diyor ki K diyor 60 olsun diyor. Tamam. 2 kere 60 ne yapar? 120 yapar zaten. Artı L de diyor kaç olsun diyor? 20 olsun diyor. Zaten 120 20 daha 140. Yani 120 geçti zaten. Dolayısıyla böyle bir ihtimal olamaz. Sorumuzun cevabı da yalnız bir, yani A şıkkı oldu. Ve geldik 7. soruya. Gerçekten çok güzel bir soru. Beni dikkatli bir şekilde dinlemeni istiyorum. Demir parçadan kesilerek elde edilen dikdörtgenler prizması şeklindeki cismin boyutları veriliyor. Buna göre şekildeki cisim kesilerek yarıçapı 2 cm olan en fazla kaç tane küre elde edilebilir diyor. Önümüzde içi dolu prizma şeklinde bir demir blok var. Hani böyle külçe altınlar oluyor ya, içi dolu. Aynen o şekilde demir bir prizma var. Biz bu prizmayı oyacağız ve yarıçapı 2 cm olan küreler elde edeceğiz. En fazla kaç tane elde edebiliriz? Şimdi birçok öğrencim şu şekilde yapmış olabilir. Dikdörtgen prizmasının hacmini bulurum, kürenin hacmini bulurum ve prizmanın hacmini kürenin hacmine bölerek kaç tane elde edebilirim bunu hesaplarım şeklinde gitmiş olabilir. Ama o şekilde cevap yanlış çıkar. Eğer bu demir bir prizma değil de bu bir oyun hamuru olsaydı, oyun hamurunu istediğim gibi böyle küçük küçük kopartıp yarıçapı 2 santimetre olan küreler yapsaydım, yani hiç oyun hamuru artmazdı. Bütün oyun hamurunu kullanarak kaç tane küre elde edebilirim deseydi, o zaman ben bütün oyun hamurunun bir hacmini hesaplardım. İşte derdim ki 8 çarpı 12 çarpı 12 kadar benim oyun hamurum var.
Ve her bir kürenin de hacmini bulurum. Yarıçapı sonuçta 2. Neydi? 4 bölü 3 çarpı pi çarpı r küp şeklindeydi. Pi 3 olduğu için buradaki 3'ler giderdi. 4 tane 2'nin küpü şeklinde. O zaman derdim ki her bir küre 4 çarpı 2'nin küpü, yani 2'nin küpü 8. Benim elimde bu kadar oyun hamuru var ve her bir yapacağım küre de bu kadar. O zaman böldüğüm zaman 8'ler giderdi. 4'lerden burada 3 kalırdı. 3 kere 12'den 36 tane küre elde edebilirdim ben. Ama bu bir oyun hamuru değil. Bu bir demir. Dolayısıyla ben bunun tamamını kullanamıyorum. Burada artıklar oluşuyor. Ne demek istiyorum? Şöyle söyleyeyim sana. Şimdi burası 12 santim. Ben buradan bir tane küre yapmak için bir parça kestiğim zaman ne oluyor? Yarıçapı 2 santimetre, burası da 2 santimetre olduğu için toplamda 4 santimetrelik bir yer gidiyor. 12'nin 4'ü gitti. Geriye 8 kaldı. Ben buradan bir tane daha küre elde etmek için bir kesik daha attığım zaman bir 4 daha gidiyor ve bana bir tane daha kalıyor. Yani kısacası her biri 4 kadarlık yer kapladığı için 12 santimetre olan yerden ben ne yaparım? 3 tane küre elde edebilirim. Yani boylamasına 3 tane küre elde edebiliyorum. Peki burası da 12, yani derinlemesine. O zaman ben burada da 1, 2 ve 3 tane küre elde edebilirim. Buraya 3 yazalım, buraya 3 yazalım. Yükseklik olarak zaten 8 olduğu için her birisi de 4 olduğu için bir tanesi 4, bir tane daha koyduğumda o da 4 yapacak. Haliyle burası 4 olduğu için burası da 4 olduğu için 4 4 daha 8 yapacak. Yani yükseklik olarak da 2 tane yapabiliyorum. Yani ben elimdeki prizmadan işte boyuna, enine ve yüksekliği olarak hani değerlendirirsem 12 santimetre olan şu kısımdan 3 tane elde edebildim. Burası da 12 santimetre olduğu için bu kısımdan da 3 tane elde edebildim. Ama yükseklik olarak 2 tane elde edebildim. İşte bunları çarpmamız gerekiyor. Mantık ne? Mesela benim önümde kocaman bir duvar olsa, bu duvarın içerisinde bir sürü böyle tuğlalar olsa. Şimdi ben bu tuğlaları tek tek sayar mıyım? Yoksa işte enlemesine ne kadar var, boylamasına ne kadar var deyip çarparak bir hamlede cevabımı bulurum. Hangisi? Çarpma tabii ki. Yani tek tek saymayacağım. Diyeceğim ki 1, 2, 3, 4, 5. Yani böylemesine 5 tane tuğla var. Peki aşağı doğru kaç var? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 5 kere 5 diyeceğim. Ve burada 25 tane tuğla var. Ya da 25 tane kare var diyeceğim. Aynı mantık. Burada 3 tane küre var. Burada 3 tane küre var. Burada da 2 tane olduğu için hepsini çarpıyorsun. 3 çarpı 3 çarpı 2 şeklinde. Dolayısıyla 3 kere 3 9. 9 kere 2 cevabımız 18 olarak bulunuyor. Dediğim gibi bu demir olduğu için demirin tamamını kullanamıyoruz. Kenarlarda bakın şuralarda şöyle kullanamadığımız üçgen şeklinde boşluklar kaldığı için şu şekilde çözülemiyor. Yani bütün demirin hacmini bulayım, bir tane kürenin de hacmini bulayım ve onu ona böleyim diyerek çözülemez. Ama bu bir su deposu olsaydı Küre şeklinde de kaplar olsaydı su deposundan kaç tane kap su alabilirim deseydi o zaman hiç su açıkta kalmazdı. Yani hepsini kullanabilseydik cevabı 36 olurdu. Ama dediğim gibi buralarda kullanamadığımız artıklar oluştuğu için bu artıklardan dolayı kayıplar oluyor ve 36 tane değil 18 tane çıkıyor. Cevabı D şıkkı. Maden sularının içeriğinde bulunan minerallerin sağlık açısından pek çok faydaları vardır. Bu minerallerin başında ise kalsiyum gelir diyor. Kalsiyum için kabul edilen Avrupa Birliği değeri en az 0,15 gram bölü litre. Yani 1 litresinde 0,15 gram kalsiyum olması gerekiyor. Aşağıda 4 firmaya ait maden sularının şişeleme hacmi ile kalsiyum miktarları verilmiştir. Diyor ki buna göre hangi firmaların ürettiği maden suyu kalsiyum yönünden Avrupa Birliği'nin standartlarının altındadır diyor. Yani hangileri 0,15'ten daha azdır diyor. Şimdi tabloyu incelediğimde hacmi bana mililitre olarak, miktarı ise bana miligram olarak vermiş. Burada ise gram bölü litre. Yani ben bu mililitreyi litreye, buradaki miligramı da grama çevirmem gerekiyor. Ama bu bayağı bir vakit kaybettirir. Hiç gerek yok. Neden gerek yok? Çünkü benim burada gram bölü litreye ulaşmam için burayı buraya bölmem yeterli. Sonuçta burada miligram var. Yani 45 miligram bölü karşısında ne var? 200. 200 mililitre. Dikkat ederseniz buradaki miller birbirini götürüyor. Yani dönüşüm yapmama gerek kalmıyor. Ve direkt gram bölü litre sonucuna ulaşıyorum. 45'i 200'e bölelim. Önce yarısını alalım. 45'in yarısı 22,5 yapar. 22,5 bölü 200'ün yarısı da 100 yapar. Ve birinci sıfır virgülü buraya getirecek. Bu gitti. İkinci sıfır gittiğinde de virgül buraya gelecek. Yani 0,225 gram bölü litre şeklinde olacak. Zaten 0,15'in üzerinde olduğu için bu Avrupa Birliği'nden geçiyor. Şimdi ikinciye geldik. Dağa geldik. Diyor ki 250, burası 40. Yani ne yapacağız yine? Burayı buraya oranlayacağız. Şimdi 40 miligram bölü 250 mililitre, dediğim gibi bunlar gidiyor zaten. Şimdi sıfırlar da gitti. 4 bölü 25. 4 bölü 25'in 4 katı ne yapar? 16 bölü 100 yapar. Yani ondalık olarak oluşması için yapıyorum. Yani üst tarafı ve alt tarafı 4 ile genişlettiğimde 100 olur, 16 olur. 16 bölü 100 nasıl çıkacaktır? 0,16 şeklinde çıkacak. Gördüğünüz gibi 15'i geçiyor. Dolayısıyla bu da Avrupa Birliği standartlarının üzerinde, bir sıkıntı yok. Şimdi A'ya geldik. Haliyle yine bölme işlemi yapacağız. 10'u 250'ye bölelim. 10 bölü 250 yaptığımızda bunlar gidecek. 4 ile genişleteceğiz iki tarafı da ondalıklı olması için. Haliyle 4 bölü 100 olacak. O da 0,04'tür. Tabii ki de altında kaldı. Yani 0,15'in altında kaldı. Bu geçemedi. Buraya geldiğimizde bu olmadı diyelim. Buraya gelelim. 25 bölü 100 yapalım. 25'i 100'e böldüğümüzde zaten 25 bölü 100 0,25 yapacaktır. Yani 0,15'in üzerinde olduğu için bu da geçecektir. Sadece ay geçemedi. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı oldu. Bir sonraki testte, test 2'de görüşene dek kendine ve sevdiklerine çok iyi bakıyorsun. Soruların çözümlerini direkt izlemeyeceksin. Kitabı açacaksın. Soruyla uğraşacaksın. Yapamadığın zaman canın sıkılacak. Bir daha uğraşacaksın. Yine yapamadığın zaman benden izleyeceksin. Ama benden izlerken de şöyle izleyeceksin. Ben neyi yanlış aldığım için çözemedim? Yani ben neden çözemedim düşüncesiyle izlemeyi asla unutma. Kendine çok iyi bak. Test 2'de görüşürüz. Hoşça kal.